Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Baanar Leyla her şey mavi market alışverişi yapacağız. Ama neden her şey mavi alacağız anneciğim? Çünkü benim her şey o işte. Evet arkadaşlar Baanar'ın okulunda bugün her şey mavi boyadılar. Her şey mavi aldılar değil mi anneciğim? Baanar ya da o yüzden mavi renk pantolonunu giydi. Kenarları mavi olan ayakkabısını giydi. Şimdi biz de Baanar'la birlikte mavi bulduğumuz bütün o burcu buruları alacağız. Hadi bakalım başlayalım mı? Ne buldun? Aa evet arkadaşlar baksanıza kız her yeri mavi tamam bunu tamam bağlar ya senin alışveriş araban bugün birazcık küçük anneciğim ona göre alışveriş yapman lazım. Hadi gidelim bakalım bağlan bak bak mavi ne bulduk <laughs> Aa dinozorlar var bir tane bunu mu alalım tamam al bakalım. Başka mavi neler var mavi bugün her şeyi alalım bağlan Ama o kırmızı anneciğim onu bugün alamayız tamam mı? Evet, Ay, mavileri alacağız sadece. Bak bak Banalya. Gördün mü mavi renk? Tamam, bunu da atalım Arkeşe çantamıza. Evet, bir şey gördüm. Ne gördün? Ya. Bak ben buldum. Bu da mavi. Bunu da alalım anne, mı? Tamam da ben onu diyeceğim. Tamam bunu da koy bakalım. Mavi başka neler varmış Banalya. Sizin en çok sevdiğiniz. Gofret buldum. bana şu taraftaki mavileri geçiyorsun. Baksana bir sürü mavi şeyler var. Bak şu da mavi. Bu da mavi. Evet ondan da al bir tane. Hem bunu ablan ama çok seviyor. Yeşili. Ama olsun bu tarafı mavi ya anneciğim o olur. Bakalım Banu ve tuz var. Tuz da alalım mı mavi? <laughs> Tuzu almayalım. Banu ya en sevdiğin mavi. Şokoman. Ben ölüme bataya <laughs> Buldum. Buldum. sen şanslım ne şırpete Ay anneciğim ya. kaçırmışım ben onu. Hadi iki tane ama anneciğim o baksana üstü bir, bir şey olmuş onu. Tamam onu al. Bak ben de ne buldum. İyi, onu da buldum. bakalım. Ben Hadi gel bakalım başka. Bak yukarıda da mavi ama yeşil var onda daha çok yeşil. Maannali ozmoların hepsi mavi ya. Ne kadar şanslısın. Bunların hepsini ikişer tane mi alalım? Evet. Tamam bir tane de ablan alalım. Attık bunu da çantaya. Baksana. Hadi bunlar da mavi. Ondan bir tane alalım anneciğim. Bir tanesi yeterli çünkü içinde çok var. Evet başka mavi bir şeyler var mı? Var <laughs> ya? Mavi kabak çekirdeği var. Ondan da alalım. Annecim, onu siz yemezsiniz ki. Onu sen yemezsin. Bak, bundan alalım. Gel bakalım, şu taraflara doğru gidelim. bana Ali'ye soslu mısır. Adam abi. Oh, tamam, ederim. onu da at arabamıza. Banu hazır mısın? Şimdi Anne, ne tarafa sana. geldik? Ne oldu? Hayır, o yeşil annecim. No, no, no. Olmaz. Banu gözlerini kapat. Şimdi çok sevdiğim bir tarafa geliyorsun. Gel, gel. Dümdüz gel. Dümdüz gel. Gözlerini açabilirsin. Cips tarafı. Bak. Banal, arabayı doldurdun anneciğim. Bak şurada da bir tane cips var. Aa! aa. Ben seviyorum. Ama ben seviyorum. Tamam, Benim için alsan şey olur mu? Alayım. Tamam. Hadi gel bakalım başka mavi cips <laughs> var mı? <laughs> Onlar enerji içeceği. Onlar çocuklar içmiyor. Bak, banal ya. Mavi kocaman bir meyve suyu. Bunu mu alalım? Küçük meyve suyu mu alalım. <laughs> tamam o zaman onu bırak. Küçüklerden alalım. Gel bu tarafa. Bakalım arkadaşlar. Küçük meyve suları nerede? Banal ya. <laughs> Nerede? Ama onların anneciğim renkleri turuncu, sarı, M -m -m, mavi yok, onlar olmaz. Gel ileri doğru gidelim bakalım, belki buluruz mavi. Bakalım bunlar kahve, zaten baharla banalı içmiyor. İleri doğru gidiyoruz banalıya. Gel anneciğim, gel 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 gel. Hiçbir içecek alamadık ama içecek almadan olmaz. İçecek bulmamız lazım. Banalıya nerede içecekler? Nerede orada. İçecekler var orada nerede? Var, nerede? Aman ya mavi ne buldum. Hem de kocaman indirime girmiş hem de anneciğim onu da at. Ya bakalım. Bakalım mavi içecek. Banal ya. Bakalım mavi içecek. Ama anneciğim hiç mavi içecek yok burada senin içebileceğin uygun bir şey yok. Neyse meyve suyu bulacağız tamam mı? Meyve suyları arayalım birazcık gel. Şu ileride dolap var belki o dolabın içindedir. Hadi gel bakalım gidelim. Ve dolapların yanına geldik. Mavi Vallahi ya baksana meyveli yoğurt var mavi ondan alalım mı? Alalım. Tamam. Şimdi sen şöyle geri çek arabanı. Evet şunu ama anneciğim baksana bu tane tane kalmış bunu böyle satmazlar ki altılı olması lazım bunun. Bunu almayalım bunun yerine bakalım mavi şunlardan alalım mı? Hı. Bu da mavi. Dada. Tamam bir tane de ablana al. Hani tamam onda da onda da mavi var ondan da alabilirsin. Bir tane mavi. Evet ondan da iki tane al. Hı. Tamam burada mavilerimiz bitti. Yan tarafa geçelim bağımlarla. Burada mavi. Kefir var. Mavi kefir. Kefir de alalım bak. Evet kefir hem çok sağlıklı çocuklar için değil mi anneciğim? Ama bundan almak zorunda çünkü... Hayır bu mavi ama öbürlerini alamayız. Bunlardan alacağız mecbur. Hem sade kefir daha sağlıklı. Yavaş gel. Gel şimdi bu tarafa bakalım. Banal artık seni bu tarafta yiyeceğim başka fazla bir şey yok. Dondurma. Dondurmalara bakalım hadi. Bakalım burada mavi var mı? Ama banal ya. Doldurma. Baksana anneciğim. Şey. Nasıl dondurma istiyorsun? Şu taraflara bakalım. Bu taraflarda senin sevdiğin bir şeyler var mı dolaplarda? Banal Ali Bunların Doğru. hiçbir dondurma değil. Köfte anneciğim onlar ya. Onları yiyemezsin şimdi. Hemen abur cubur açıp diyeceğin tarzda bir şeyler. Banal bak şuradaki mavileri unutmuşuz. Cipsler var bir sürü. Bunlardan da alalım mı? Doğru. Anneciğim hayır onlar enerji şeyciği. Onlar size olmaz anneciğim. Gel bunu da at arabamıza. Evet, araba olsun anneciğim. Bu... Ya, araba araba nerede? Allah arabayı unuttuk. Kaç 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 kaç. maalesef dondurma bulamadık ama olsun değil mi anneciğim? Hayır. Başka bir seferde dondurma alırız. Hayır, şey yapalım öbür o mavi çeceği alalım onu da babana veririz. Baban içer. Olur mu? Hadi gel gel o bu taraftaydı. Nereye gidiyorsun? Aa. Ha? Dondurmanın diğer tarafına sonra gideceğiz. Gel ilk önce şu içeceği alalım. Sonra da o tarafa gidelim. Hadi Banu Alya. Kaç dakikada gelebileceksin bilmiyorum ama 1, 2, 3 Banu Alya koş koş koş. Neredeydi mavi içecek Banu Alya? Şurada mıydı? Hayır o değil ama şundan alalım. Bak baban şunu seviyor. Ben kola alalım mı? Hayır kola almayalım. Şunu alalım. Hayır. Ama bunu babana alıyoruz kendimize değil. Onu da koy arabaya. Şimdi ne kaldı bir eksiğimiz? Dondurma mı kaldı sadece? Evet. Dondurmayı da alıp çıkıyoruz o zaman. Banalya niye o tarafa gidiyorsun? Anneciğim dondurma bu taraf burada, burada. bu tarafta değil anneciğim bu taraftan geldik ya hiç dondurma yoktu burada. İyi tamam orada da bakalım iyice mavi kaçırdığımız bir şey var mı onlara da bakalım. Bakalım anladım Anneciğim su olur mu hiç ya? Mavi. Şaşkın kız. Evde her yer su dolu. Dur bakalım şu taraflara. Hani nerede Banalya dondurma? Ben dondurma falan göremiyorum. İleri doğru gidelim mi iyice? Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Banu bence burada Aa, dondurma anne, falan yok. Buldum. Ne buldun? Bak bu da abi. Anneciğim onu nereye alacağız? Nasıl taşıyacağız biz bu kadar şeyi ya? Yeter şak bence. Şak Ağır şeyler almayalım artık. Doldu araba taşıyacak yani Banu ya. Neyse koy tamam. Dikkat et. Banu Emin misin dondurmalar yok burada? Nerede dondurma? Anneciğim marketin girişine geldik. Burada dondurma yok. Bugün de dondurma almasak olmaz mı Banu neden? Ama sürekli dondurma makarnayız. Hem hava soğuk baksın üstüne kat kat giymişsin hala dondurma diyorsun. Hadi kasaya gidelim bunları alalım anneciğim. Hem ablana da sürpriz yapmış oluruz akşam. <laughs> Bahar, Banu Ali'ye hemen buraya gelin. Kızlar bunlar ne biliyor musunuz? Ne? Kova. Hani siz çok uzun zaman... kova mı? <laughs> Allah seni ne yapmasın. Bahar, Banu Ali siz çok uzun zamandır diyordunuz ya anne çadırda işte 24 saat vakit geçirelim falan diyordunuz ya. <laughs> E ben size bunları verdiğime göre Biz ne yapacaksınız? 24 saat 3 dakika. Evet 24 saat çadırda kalacağız ama 3 dakika içinde ne yapacaksınız? Bunların içinde dolduracaksınız. Abur cubur. Abur cubur, meyve, sebze ne isterseniz doldurabilirsiniz kızlar. O zaman 3'ten geriye doğru sayıyorum. Alacaklarınızı alın. 3 dakikadan sonra hiçbir şey alamazsınız. Çadırdan çıktığınız evet. an oyunu kaybedersiniz haberiniz olsun. Başlıyoruz. Hay baş... bir dakika. 3 <laughs> 2. Bir başladı süreniz. Hadi bakalım. Aa neler oluyor? Aa, aa. Arkadaşlar, aa çekmeceyi bunlar tamamen boşaltacak herhalde. Aa her şeyi aldılar. Aa. Kızlar hadi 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 acele ben edin. A -a, tablet Aa Bahar tablet de aldı. Aa Banu ali salona koşuyor. Aa salona koşuyorlar. Ay ne alıyorsun? Ay çikolata falan alıyor bunlar ya. Ağaç bütün çekmeceler gitti arkadaşlar. Aa bonibon falan alıyor Bahar. ne neler aga meyve Bir suyu aldı. Aldım çikolata. Ya, buldum. Aa tekrar. Aa Bahar biliyorum. tekrardan mutfağa koşuyor. Daha neler alacaksın kızım? Yetmedi mi ya? Bütün çekmecede ne buldularsa alacaklar herhalde. Bunları alacağım. Aa çikolata alıyorlar bol bol. Oldu. Biraz da tuzlu şeyler alın. Hep tatlı şey yenmez ki. Tuzlu. Tuzlu nerede Aa Banu ne alıyor ya? Nerede? Yani, daha ne alıyorsun anneciğim? Aa kefir aldı Banu ya. Pudik, Bahar ne alıyor <gülüyor> ya? <gülüyor> Bilmiyorum kızlar son son iki dakikanız kaldı haberiniz olsun sonra hiç şansınız yok arkadaşlar oradan oraya oradan oraya koşuyorlar Aa, sürekli. Burada bir şey var mı? Aha vakit geçecek bir şeyler ar arıyorlar herhalde. Yok. Oh. Anne şemsiye çikolata. Allah'ım ya Rabbim kızım ne yapacağım bu kadar şeker, şekeri çikolatayı ya? Doldurdun. Tatlı. Ama tatlı bu kadar olmaz, Biraz suzlu tuzlu bir tuzlu. şey alsaydın. asaltalık salatalık da almış. Banal ya. Abla salatalık tuz, da almış. Tuz da alacağım tuz. Tuz mu alacaksın? Ah. Al. Aa tuz alıyor ya. Keyfine ne kadar düşkünsün sen Bahar. Onu alma onu öyle götüremezsin. Şurada tuzluk vardı küçük onu al. Bak bak işte şurada. Ne? Ha, onu al. Ay ablan kaptı bana diyor. Aa tekrardan koşuyorlar kız. Bana Ne oldu kızım? Bir yeriniz acıdı mı ya? Dikkat edin. Aa bayram şekerleri var. Aa bayram şekerlerinde dolu. Kızım komaya girersiniz. Bu kadar çok şeker alınmaz ya. Abartmayın. Ben su ha. Aferin anneciğim. Anne, tamam. 3, 2, 1. Bitti. Hani şey yani bitti bana koy yine hadi bitti diyorum. Hadi hayır hadi bitti, bitti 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 hayır. Herkes elindekini bıraksın bitti dedim. Herkes alsın ne aldıysa. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Çadırda 24 saatimizi geçiriyoruz arkadaşlar. 24 saat geçirmek çok şeyim vardı. Allah Allah, dikkat et. Bak. Kızım bugün biriniz düşecek. Başımıza bir iş gelecek yani ya. <laughs> dikkat edin. Sakın tabi falan kırmayın. Valla babanızla beni kavga ettirirsiniz. Hadi bakalım. Herkes çadır. Aa bu kadar oyuncağı niye koydunuz buraya ya? <laughs> bu oyuncaklarla da oyun mu oynayacaksınız? <laughs> Hadi gereksizleri çadırdan dışarı çıkartın bence. Anneciğim sığmazsınız ki ama. Ben sana fazla sığmayacağım. Kızım bir dur daha şimdi geldik. Az bir vakit geçsin. Hayır kapatırsan ben seni nasıl çekeceğim? Bence şunları evet. falan alalım. Hayır. Bahar tamam. bağın ya ne yapacaksınız onları? Hayır burada durdum burada. Orada mı dursun? <laughs> Çok sevdim. Tamam. Ne geziyor burada? Aa emzik. Aa emziye Hayır, bakın. Ya, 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 ya. Bir şey söyleyeceğim. Bağın onun ucu kopmuş bir kere. Evet. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de et gibi. Aa salatalık yiyor Bahar. Anneciğim hemen bitirmeyin. 24 saat nasıl vakit geçireceksiniz burada? Aa ne ne yiyorsun? Çips mi yiyorsun? Ben bu Bir şey söyleyeceğim. 24 saatiniz var diyorum. Hemen abur cuburları niye geçtiniz kızım? Biraz muhabbet edin, oyunu oynayın falan bence. Yani abur cuburları bitirirseniz. Anne ne oyunu oynayacaksın? Bahar sen su almayı unuttun. Ne yapacaksın? Hani bari Susuz bari nasıl hayat geçireceksin içeren. Bahar? Hayır, kardeşim su içebilir miyim? Hayır. Sen azıksın, hmm. hmm. <gülüyor> hmm. <gülüyor> Arkadaşlar Banali su vermedi. Aa komple suyun hepsini mi verdi Banali? Hayır. Bir yudum için vermiş Bahar'cığım bir yudum iç geri ha. ver kardeşine. Yeter geri ver bakalım. Bence ver. şunları çıkartalım bu çadırın içinden. Tamam. Çünkü çadırda 24 saat yapacağız ya. Bir tane ben yiyeceğim bundan. Tamam ye hadi. Oy şu oyuncağınızı da verin. Şunu da götürürüm çıkartalım dışarı. Sonra bunları alırsınız siz. Anne ben bundan yiyeceğim. Tamam anneciğim. şu sen şu tarafa gel. Çadırı şu tarafı senin olsun. Şu tarafı da Banu olsun. Banu sen de kaç tarafa geç. Eşyalar. Herkes eşyalarını alsın bakayım. Banu sen de ablanın yanına otur. Ablanın yanına otur kız seni ben. nasıl çekeceğim? çal burada vakit de geçmiyor. Anneciğim tabletin var tabletinde biraz vakit geçebilirsin. Evet. Abur cuburlarınızı hemen bitirmeyin. Aa Banal ya. Sen telefon falan almadın mı yanına? Anne ben tablet aldım şifresini de senden öğrendim. Ah seni gidiyor aramaz. Ah Banal ya neyse anneciğim sen de ablan oynarken bakarsın belki. Senin de can sıkıntın gider birazcık. Ha? Abur cuburlarınızı bence idareli kullanın. Ben hangisinden yazalım şaşkınlık geçirdim ya da. Hemen bitirecek arkadaş bu yaramaz Bahar'la. Aa Bahar'a bakın arkadaşlar. Şu keyfine bakar mısınız Bahar'ın? Salatalık almış bir de yanında tuz almış ya. <laughs> arkadaşlar bunlar tamamen çıkarcı olmuş. Birbirlerine karşında bir şey vermeden hiçbir şey vermiyorlar. <laughs> Bahar fazla tuz dökme anneciğim. Çok tuzlu şey yemek zararlı biliyorsun. <laughs> Bahar onlar ya da tuzlu yiyor. Hadi onları yiyin bence birazcık uyuyun vakit geçsin. Yoksa vakit geçmeyecek burada. Arkadaşlar ben nasıl bekleyeceğim bu baharla bağlanarı 24 saat burada hiç bilmiyorum yani. Burada Ay söz vermiş bulunduk artık yapacak bir şey yok. Bağlanarı güzel bir salatanın tadı. Beğendin mi? Hadi artık bence birazcık uyuyun vakit geçsin. Herkes uyusun. Sakın çadırdan çıkmayın. Hoş. Çıkan kaybeder. Uyuyun bakayım hadi. Kopiş kopiş yapın. <laughs> Arkadaşlar Bahar ve Banu Ali uyuyor. Şunlara bakın ya. Aa onlar uyuyorken birazcık da ben uyuyayım bari. Ay benim de çok uykum geldi. Hay evet, ben Ay diyorsun. ne oldu? Siz uyuduk uyandık. Evet. Ay ne çabuk uyuduk uyandınız ya. Canım çok acıktı ya. Aa bunlar uyuyorlar uyanıyorlar sürekli bir şeyler yiyorlar arkadaşlar çadırdan çıkmaya niyet Kızım hadi çıkın biriniz ikiniz de bitsin artık bu video ya. Hayır. Çıkmayacak mısınız İnatçısınız yani. Ama bu oyunun bir kazanan oluyor biliyorsunuz. İkinizden birinin çıkması lazım. Anne ben çok terledim ama çıkmayacağım. Bana sen? Arkadaşlar Bahar şu anda da çikolata yemeye geçti yani. Ne oldu? Sıkıştın, Sıkıştın mı? <laughs> ama Bahanalya çıkarsan kaybedersin. Bahanalya. <laughs> Aa, arkadaşlar Bahanalya kaybetti. <gülüyor> kazanan <gülüyor> Bahar oldu. Bahanalya tuvalet. Vay vay arkadaşlar. bay